Oğlum bu saç niye olmuyor ya? Artık böyle. Bugün yine bizim deli olan mister Beast'in yeni videosu tepki vereceğiz. Fakat ondan önce saçım düşerken size bir şey göstermek istiyorum. Acayip mutlu oldum. Biliyorsunuz dün yirmi dokuz Ekim ve Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını kutladık. Benim de kardeşimin okulunda yirmi dokuz Ekim kutlamaları vardı. O da vardı. Onu izlemek için gittiğimde bir sevgi seliyle karşılaştım. O videoyu göstermek istiyorum. Acayip gurur duydum. Bunu da ailem çekmiş arkadan, ne oluyor orada diye bak. Arkadaşlar en az böyle bir elli altmış kişi etrafımı sardı. Ve imza isteyenler, fotoğraf çekilmek isteyenler, efsane bir ortamdı. Ve bu bahçe benim de mezun olduğum bahçeydi. Ana sınıfı, ilkokul, ortaokul dahil, yani toplam dokuz yıl okuduğum okulun bahçesinde oranın yeni öğrencilerinden bu tepkiyi almak çok hoşuma gitti. Buradan bütün o okuldaki arkadaşlarıma selamlar gönderiyorum. Sevgiler, hepinize fotoğraf çekilemedim. Ve biraz da üzüldüm, kenarda altı yedi tane kız takipçim, kız kardeşim vardı. Bu haydutlar yüzünden gelip fotoğraf çekilemediler. Şuraya bak. <laughs> Kızlar böyle çıtı pıtı Eren abi, Eren abi falan dedim, gelin çekilin falan, çekilemediler. Buradan kız prenses takipçilerime de sevgiler. Ve güzeldi ya, çok iyi ortamdı. Biliyorsunuz mister Beast videolarında genelde bir şeyler yiyorum ve bunu seviyorsunuz. Bu sefer kuru yemiş yiyeceğiz. Aslında bir önceki videoda üzüm yemiştik. Ve tekrardan Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı kutlu olsun. yüzüncü yılı özel ben de bir video çekmek istiyordum. Biliyorsunuz toplulukta atmıştım. Sonra türlü organize edemedik. Ben de İstiklal Marşı'nın on kıtasını ezbere biliyordum. Ezbere çıkıp okuyayım diyecektim. Fakat teknik aksaklar bir sürü şey oldu. yirmi dokuz Ekim özel bir video yayınlayamadım. on kıta videosunu yayınlamak istiyordum ama olmadı. Biraz içim buruk. O yüzden sizlerden özür dilerim. İnşallah bunu telafi edeceğim gün. Bugün bizim deli olan dünyanın en ölümcül lazer labirentini açmış.
En çılgınca lazer parkuru.
Ve kuru yemiş yiyeceğiz bu sefer.
Ve bu parkur, bu video için inşa ettiğimiz tehlikeli ve olağanüstü lazer parkurlarından yalnızca biri.
Gene C G I Show.
Ve bu on yarışmacı arasından sona kalan kişi iki yüz elli bin dolar kazanacak.
iki yüz elli bin dolar. Bütçe mi azalıyor?
Millet beni takip edin. İlk odaya hoş geldiniz.
Yoksa...
<laughs> Dalga mı geçiyorsunuz? Hey, hey.
Aa, bunun efektleri o kadar iyi ki C G I
Bu parkuru nasıl aşacağız ki?
Kurallar basit.
sanıyoruz ya, yemin ediyorum.
O para dolu kutuya dokunmaları gerek. Lazere dokunurlarsa iki yüz elli bin doları kaybedecekler.
Bence bu stüdyo gerçek.
Ama asıl sorumuz şu. İlk kim başlayacak?
Bu arada bir önceki videoda üzüldüm ya bayağı.
Aa, tamam, ilk yarışmacı belli oldu.
Bu ne böyle dostum?
Ben biraz gerildim.
Ben de.
Bir de bir sistemde değil, bazı lazerler random hareket ediyor.
En çılgın yanı ise bu odanın inşa ettiklerimiz arasında en kolay olması. Sonrakiler çok daha zor olacak.
Tamam, peki.
Çarptı, çarptı.
Bir numaraya hareket edecek alan bile kalmadı, baksana.
Çarpmadı mı?
Pekala millet, o tarafa geçmem gerek.
Size oyun gibi görünebilir ama bu ciddi bir yarışma.
Tamamen yerden ilerlesin.
Ödülümüz iki yüz elli bin dolar içeren o küp.
Tamam, güzel güzel güzel.
Ha iyi, buradakiler random gitmiyor.
Pekala.
Bu kız fazla hızlı. Bütçeler mi düştü yoksa mister Beast'in para mı kalmadı?
Oh, oh, sana doğru geliyor.
Oo, aman tanrım.
Aman tanrım.
Free kick. Aa!
Hayır, elendim mi?
Lan bu, bunu nasıl açacağım?
Yoksa
Hayır. Aa!
Aman tanrım.
dokuz yarışmacı kaldı.
Ağzıma girdi. Efektleri çok iyi yapıyorsun la.
Hayır, evet, yapabilirsin, yapabilirsin.
Evet, işte bu. Ah!
<laughs>
Aa, ilk yarışmacı. Kaç parkur var?
Ve ikinci de.
Aa!
Takıldım.
Dişim. Dişimi kırdım mı lan acaba? Oo, cortladın.
Oh.
Efektlerin güzelliğine bak.
Oh, vay be.
Dişim ağrıyor.
Yaklaştın mı? Yaklaştın mı?
Kanka poponu değecek be. Oo, havalı.
Oho, inanılmaz yakındı.
Geliyor. Evet.
Helal.
Evet.
Squid Game'e. Oy, çok bekledin kanka.
Ya bu arada bu videoyu uzayda çekiyoruz çünkü önceki videomuzda kazara dünyayı havaya uçurduk.
Ne?
Ve hayır, C G I kullanmıyoruz.
Ha.
Her şey yüzde yüz gerçek. Artık sormayı bırakın. İlk seviyeye geçtiğiniz için tebrikler.
Dalga geçiyor artık.
Oh, başardık.
Şimdiden sayı yediye düştü.
Aa, tanrım, bu iyi mi kötü mü bilemedim.
Dünya da yok olmuş kardeşim. C G I değil. mister Beast değilse doğru.
Dikkatli, kararlı, dikkatli.
Dikkatlisin öyle mi?
Kesinlikle dikkatli.
Ama arkası green screen gibi ya. Burada galiba kullanmış gibi ama bilmiyorum.
Açıkçası aklımdaki tek şey iki yüz elli bin dolar.
Öyle de olması gerek. Evet.
Hamza kullanmış sanki ama bilmiyorum.
İkinizden biri iki yüz elli bin dolar kazanacak millet.
Bu adamın efekt ekibi çok iyi.
Hadi sonraki seviyeye geçelim. Başlayalım.
Gerçek şey o kadar güzel renkler veriyorlar ki C G I gibi duruyor.
Pekala, orada sıraya girin. Çok fazla yaklaşmayın.
Bak stüdyo gerçekmiş.
Neler oluyor?
Tamam, lazerleri açın.
E daha kolay. Hareket etmeyecekler mi? Oo.
Biraz iç karartıcı.
Bu seviyeyi geçmek için bu kırmızı lazer duvar üstlerine kapanmadan bu parkuru geçip ardından bu, duvarı aşmaları gerekiyor.
Bu diğerinden daha mı kolay?
Ee, ortada kalmak gerekiyor.
Bana inanın bu seviye gerçekten zor. Ciddiyim. Daha önce ben de denedim ve bitirmeye yaklaşamadım bile. İkinci seviye başlasın.
Kanka sen yapamıyorsan niye şey yapıyorsun lan?
Tamam, başlayalım.
Yakışıyor mu delikanlı adama? Yemediğini yedirmek.
Hey, duvarları hızlandırın.
Ah.
Çabuk çabuk çabuk.
<laughs> Herkes ölecek.
Bu da ne böyle?
Yavaşlar kardeşim, video bitecek.
İnanılmaz zor.
Çabuk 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 çabuk.
Oh, oh. Tebrik ederim.
Diken kafalı, aa artistsin ha, sen yolundasın. Diken kafalı çocuk elenecek ha, bak bu elenecek. Net elenecek.
İşte bu
Elendi. Aa, herkes geçti.
Hadi dostum.
Ben kolay demiştim. Herkes geçti.
Başladığımızı fark etmemiştim bile. Aniden herkes yarışmaya başladı.
Biraz korkutucu.
Sanki parkuru koşarak geçmem gerekti.
Evet.
Sonraki seviye için beni takip edin.
Ben kolay demiştim kardeşim. mister Beast konular çok iyi değil.
Şimdi herkes mutlu görünüyor ama onlara söylemem gereken bir şey var. Hepiniz geçemediniz.
Birisi elenecek.
Biriniz aslında lazere değdi.
Ne?
Görüntüyü birazdan göstereceğim.
Diken kafalı.
Gören oldu mu?
Diken kafalı.
Ben değdiğimi sanmıyorum ama bilemiyorum. Sadece sonraki seviyeye geçmek istiyorum.
Parkura giriş yapan ikinci kişi bendim. Yani bence yeterince yerim ve zamanım vardı, bilemiyorum.
cortladı lan?
Göreceğiz.
Bir lazere değdiğimi sanmam ama sonuncu bendim ve duvarlar kapanmak üzereydi.
Bu...
Yani ben olabilirim.
Ah, kalbim inanılmaz hızlı atıyor şu an.
Bence de.
Benim de.
Değil mi?
Bu iPad'den kimin elendiğini öğreneceğiz.
Hiç bakasım yok.
iPad'de reklam çıkacak.
yaklaşın, Yaklaşın.
Aa, tanrım.
İşte bir numaralı suçlumuz.
Benmişim.
Omzuna değiyor, ardından sırtına, sonra da kıçına.
Aa.
Lazerlere bu kadar çok değebilmiş olman inanılmaz. Aramızdan ayrılırken onu selamlayalım.
Bayağı belli oluyor.
Hoşçakalın.
Güle güle.
Asker.
Sizinle yarışmak zevkli.
Efektler çok iyi ya.
Sıradaki tam şuraya bakın. sekiz numaraya zoom yaptığımda elenmediğini fark edeceksiniz.
Olamaz.
Yani aslında sen elendin.
Ha.
Evet.
O bayağı kişi elenmiş.
Neden hepiniz üzgünsünüz bilmiyorum. Son beş kişi.
Bir dakika lan. Bir ilki mi yapacağım? Efekt hatası buldum. Bakın adamın kafası gözüküyor diğerde.
Neden hepiniz üzgünsünüz bilmiyorum. Son beş kişi.
Max mister Beast'in efekt hatası ya. iki piksel.
Ama maalesef mutlulukları pek kalıcı olmayacak.
Kaç tane etap var oğlum?
Hoş geldiniz. İnanılmaz değil mi?
Bu da ne böyle?
Oha.
Karmaşık görünüyor olabilir ama bu seviye aslında çok kolay. Kronometre çalıştığında lazerlerden kaçınarak şu hareketli platformu geçip denge tahtasını açtıktan sonra bir başka hareketli platforma geçerek güvenli bölgeye atlamak için tam on dakikanız olacak.
Bu da bence kolay gibi ya. Değil mi acaba?
Pekala, ilkin başlıyor. Aramızda üç kız var. Bence kızlardan biri başlasın.
ben, ben başlıyorum. Fedakarlık yapayım.
Tamam.
Centilmensin reisi mi?
Yapabilirim.
Şimdi mister Beast bunu hesaplamıştı. Full yere yatarak gidemezsin abi.
Ben başlamalıydım.
Oy.
Ee, çılgınca bu.
O tahta titriyor dostum. Buradan görebiliyorum.
İşte bu Rain.
Patron titriyor mu?
yedi dakika kaldı.
Ben burada rahatım.
Başlıyor musunuz?
Evet.
Kişi başı on dakika mı? Hepsi için on dakika.
Tamam, Şimdi.
Bilmiyorum.
İkili ikili geçmeleri.
Kendiniz çözmeniz gerek.
İkili ikili. İkili ikili geçmeleri lazım.
Pekala gidiyorum.
Hayatta yetmez.
Pekala, on numara diğer platformda. Denge tahtasında kim var?
Yanlış.
Tamam.
iki iki girmeleri lazımdı.
Hadi geçiyorsun.
Hayır, hayır. Helal lan.
Evet. <laughs> Kadın gücü. Dünyayı kim yönetiyor? Kadınlar.
Ne, ne, ne alaka?
Vakit dolmak üzere, Edin.
Ne alaka? Feminist propagandanın ne işi vardı orada ama haklı arkadaşlar. Kadınlar olmasa dünya yaşanmaz bir lağım çukur olabilirdi.
ikinci.
Çünkü kadın, analarımız kadın, analar adamdır.
Pekala hadi bakalım, sona kalan sensin. Sadece dört dakika kaldı.
Az önce dünyanın en büyük paradoksunu yaptım.
Ne? Sorun yok, sorun yok.
Şov yapayım derken öleceksin kanka.
Evet.
Değdi lan. Değmedi mi bu?
Kadın gücü.
Aman tanrım.
Amerikalıların pussy power diye tabir ettiği. Kendi arkadaşını hiç edecekler ya.
Geriye gidecek.
Haksızlık.
Aman tanrım. İnanılmazdı dostum.
Geriye sadece sekiz numaralı yarışmacı kaldı.
Vaktim var, hala vaktim var.
Artistik yapma kanka bak.
Başarabilecek mi bilmiyorum.
Artistik yaparsan affı olmaz
Bilemiyorum.
Evet, çok iyisin. Tamam, devam et. Sakin ol hadi.
Geçmen gereken iki lazer kaldı.
Aman tanrım.
Şu anda değecek bu kesin var ya. Değmedi lan.
İşte bu.
Helal olsun.
Şu ana kadarki en zor seviyeydi, yalan yok.
Oğlum bir önceki bölümdeki adama çok üzüldüm ben ya.
ederim. Hadi sonraki seviyeye geçelim. Devasa ölüm ışınlarımız var.
Ölüm ışınları mı?
Kimse elenmedi.
Aynen öyle. Ölüm ışınları. Bu uzay gemisine kırk iki trilyon dolar harcadım. Ölüm ışınları eklemeyeceğimi mi sandınız? Dördüncü seviyeye hoş geldiniz.
Artık C G I diyenlerle alay etmeye başladı.
Bu nasıl bir parkur böyle?
Öz mister Beast.
Bilemiyorum.
Kalbim inanılmaz hızlı atıyor dostum.
Çocuklar ölüm ışınlarını ateşleyin.
Aa, aa bu da ne?
Flash bombası.
İnanılmaz.
Oha! Efekt iyi değil mi?
O da neydi öyle?
Gördüğünüz gibi ateşlenmeden önce ışınlar biraz parlıyor. Bu seviye gayet basit. Kırmızı lazerlere dokunmadan ya da devasa mavi ölüm ışınları tarafından yakılmadan karşıya geçmeleri gerekiyor.
Kör ediyor.
İyi eğlenceler.
Sağa sola atlamaları lazım. O ışığı neyle veriyor lan? İçinde ayna mı var onun?
O...
Bir şey olduğu zaman sağa atlamalı.
Oh! Oh!
Aha. Ha, eğ- eğilmek var.
Altında!
Okey, okey. Eğilmek varsa no problemo. Oğlum çok havalı lan. Efektsiz gerçekten nasıl gözüküyor merak ediyorum. Sonuçta montajda renk atıyor en azından.
Oh!
Oğlum oha!
Oh!
Çok iyi efekt be. Vay anasını ya. Bu adam Netflix'e dizi çekecek yakında ha.
Altı numara güvende.
Ben söylüyorum bak.
Sekiz de güvende.
Başardık. İşte bu. Harika.
Oğlum çok kuru yemiş yedim lan. Kalp krizi geçireceğim.
Ah, sorun yok, sorun yok, sorun yok. Tamam. Ah,
mister Beast'in videosunda kuru yemiş yemek iyi fikir değil arkadaşlar.
ah, tamam. Ah dostum.
Sıcak basmaya başladı.
Geriye dört numara kaldı.
Ama ağzım doluyken daha eğlenceli oluyor. Tövbe estağfurullah. Geçemeyecek. Geçti lan. Bu hep artist yapıyor. Son anda ne oldu?
Oh!
Lazer bastı sanki.
Oh! Bence başardın.
Oğlum çok iyi lan.
Ah,
Kutuyu ver.
ah. Hadi kutuya dokun. Evet.
Oh!
Bir kişi mi elendi?
İşte bu bebeğim.
İşte bu.
Yaşasın!
Bu beni inanılmaz heyecanlandırdı.
İsmet hesabı.
Dördünüzün geçebilmesine sevindim çünkü altı, yedi, sekiz, dokuz ve onuncu seviyeler pahalıya patladı. Yani umarım hemen elenmezsiniz. Ama açıkçası bu seviyeyi herhangi biri geçebilirse çok şaşıracağım.
Oha. on seviye mi var toplamda?
Bu da ne böyle?
Hapishaneye girin.
Bunun videosunu önceden çekmişti sanki.
Vay be.
Lazer kapıyı kapatın.
Aa dostum.
Tamam. Şu anda devasa bir lazer hapishanesindesiniz. Ve önümüzdeki on saatte rastgele bir anda lazerler tam olarak üç buçuk saniyeliğine kapanacak ve lazerler geri açılmadan koşarak çıkıp para kutusuna dokunmanız gerekiyor.
Oha! on saat mi?
üç buçuk saniyenin ne kadar kısa ve bu odanın ne kadar devasa olduğunu fark ettiniz mi?
Mümkün değil dostum.
Ben mi yanlış duydum lan?
Mümkün değil.
İyi eğlenceler.
İnsanın normalde ömründeki en önemli üç buçuk saniye için on saat hazırlanma şansı olmaz.
Bir insan uyumadan ne kadar süre durabilir?
on saat.
Ben kırk sekiz saat uykusuz kalmıştım. Sorun olmaz.
Neden?
Sanırım bir gece video oyunu falan oynuyordum.
Benim rekorum yetmiş iki arkadaşlar.
Sence on saat boyunca beklememiz gerekecek mi?
Bence gerekecek.
Şimdi o üç saat oldu an koşarak oraya mı koşacaklar? üç buçuk saniye.
Cesaretin varsa lazere dokun.
Delirmeye dair bir kural var mı bilmiyorum ama yakında öğrenebiliriz.
Lazeri kapatın lütfen. Lütfen.
Ölümüne koşacaklar ha üç buçuk oldu an.
Sence
Ama bütün lazerler mi kapanacak, sadece hapishane mi?
Ya, yemek Sanmam. Eğer yemek getirirlerse on saat buradayız.
Evet haklısın.
Eğer yemek getirirlerse... Oh tanrım.
Nasıl gidiyor?
<laughs>
Uyanık mısınız? Bakayım dedim.
Uyanız.
Artık uyanız.
Sizce burada kaç saat geçirdiniz?
üç saat olmuştur.
Altı buçuk saat oldu.
Ciddi mi?
Muhtemelen acıkmışsınızdır çocuklar, hadi getirin.
Yaşasın.
Festival. Oha. Abi açım ya.
Prime getirdik.
Teşekkür ederim K S I.
İlk defa mı Prime içiyorsun?
Bu Prime'ı ilk deneyişim.
Tamam hadi bakalım. Prime'ı ilk deneyişim.
İyi reklam
İnanılmaz.
Nasıl buldun?
Tadı buzlu dondurma gibi.
Ben de şaşırmıştım. Tadı gerçekten güzel.
Evet.
Prime'ın ve yemeğin tadını çıkarın.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Tuvalet nereye, nereye sıçacaklar?
saat.
altı saat olmamıştır.
Lazerler kapandığı an buradan çıkıyorum.
altı saattir orada değildi bence de abi. Sanki oradayım Tuvalet işi ben altıma yaptım şu an mesela.
İşin tadı kaçmaya başladı. Bu kadar Kutuya dokunamamak için geçirmedim.
Burada ne kadar Çıkmamız da o kadar zor olacak.
saniyede oraya koşarım da. Her şey mi açılacak?
İşimiz bitti.
Bütün lazerler Kapanacak mı?
on saat ve on dakika. Aradaki farkı düşünsenize.
Zor değil ya.
Bize ne yapıyorsun sen Jimmy? <laughs> Delireceğim.
Kafesteki bir hayvan gibi hissediyorum.
Şu an sabahın beşi ve tam olarak yedi saattir içerideler.
Ödül büyük.
Gözlerini paraya diktiler. Hayvansı bir yanı var.
Eğer bu butona basarsak lazerler üç buçuk saniyeliğine kapanacak.
Ayıp lan. Hayvansı dedi. Terbiyesiz herif. Ayıp.
Butona basabilirsin.
Koşun lan!
Ha, ha, başarabilecekler mi? Başarabilecekler mi?
Başaracaklar net. Çok kolay abi.
İşte bu.
Üç buçuk saniye.
Hepsi
Güzeldi. Ama hazırda bekliyorlardı.
Resmen dünyanın sonu gibiydi.
Aman tanrım. Nasıl bu kadar uyanık olabilirsiniz? Saat sabahın beşi, yedi saat geçti.
Oha.
Çünkü çok kararlıyız.
Hiçbiriniz çıkamasaydınız on saat daha beklememiz gerekecekti.
Ne?
Şaka yapıyorum.
Tamam tamam.
<laughs> Çok uzun bir gündü. Hadi beni takip edin.
Hepimiz çok şaşırdık.
Hepimiz dur bir dakika dedik.
Evet.
Evet. Eğer bir uzay gemisindeyseniz günlerin bir önemi yoktur.
Oğlum bu beşinci saniye ise...
Devasa bir uzay gemisi. İçeri gelin.
Beşinci sahne ise altı yedi ne olacak lan?
ne Böyle?
Günaydın, içeri gelin. Yedinci seviyeye hoş geldiniz.
Dostum,
Burada Elena'ya gene bir on yirmi bin vereceksin mi? Kolay ya.
Şey mi diyorsunuz? Neden elinde bu kadar çok Prime var?
Çünkü para aldın.
Çünkü Prime Hydration şeker ilavesiz bir içecek.
Bu yaramaz sadece yirmi kalori. İçinde yüzde on miktarda doğal Hindistan cevizi suyu mevcut.
Allah belanı versin, şuna iddiası var mı arkadaşlar?
Ve bu yarışmacılara yarışmanın tamamında yetecek vitamin ve elektroliti içermekte.
Tepki videolarına gösterip onun için bile fazla para alıyor bak.
Hem de hiç kafein olmaksızın.
Mesela diyor ki mister Beast ekibi.
Şirketin kurucuları dostlarım Logan Paul ve K S I olduğu için bu parkuru elinizde Prime tutarak geçerseniz size on bin dolar vereceğim.
Diyor ki mesela Türkiye'de işte Eren şu bu da takip ediyor, izliyor bunu.
Tek bir şişe mi yoksa tüm tepsi mi?
Sadece bir şişe al bakalım.
Bir de telif atıyoruz. Hem telif atıyoruz.
Al yakala.
Yani eminim React video, tepki videonun izlenmesini bile göstererek fazla para alıyordur reklamlardan.
Ah. Her bir yarışmacının platformdan platforma atlarken ve zemindeki lazerlerden kaçınırken bir şişe Prime taşıması gerekiyor.
Çünkü şu an bedava reklam yapıyor. Ama Türkiye'de yok olmadığı için gerek yok.
Lazerler her otuz saniyede kısa bir süreliğine sönecek. Yani kolaya kaçıp koşmayı denemeleri mümkün ya da zıplamayı da deneyebilirler.
Ama Prime Türkiye'ye girersen buradayız kardeşim bak. Reklam bedava.
Kalbim çırpınıyor.
Ver bize iki üç bir şey, biz de içecek şurada.
<laughs> Evet hadi başla.
Başlayayım mı?
Evet, istersen önce sen başla.
Logan.
Dostum acele etmek istemiyorum.
Tamam, sanırım başarabilirim.
Yurt
Aman tanrım.
Oho, zıplayıverdi.
dışında çok iyi ya bu işler.
Yok artık.
Açıkçası ilerledikçe araları daha çok açılıyor.
Türkiye'de yemin ediyorum böyle bir iş yapsanız arkadaşlar.
Hop.
Başarılı olsanız tam tersi önünüze geçmeye çalışırlar.
Atlayabilir miyim bilmiyorum.
Derler ki o enerjinin içeceğin içine işiyorlar. Böyle dedikodular çıkarıp zarar
Güzel renk.
Biraz korkutucu.
vermeye çalışırlar. Türkiye biraz garip bu işler. Kızlar orada nasıl atlayacak ben onu
Çekilirsem atlayacak mısın?
O atlayınca ben de atlayacağım.
anlamadım.
Peki tamam.
Ha ama arada bir çekiliyor lazer.
Ne olur ne olmaz, ne olur ne
Oy.
Aa.
olmaz. Zemini kullandığım iyi oldu. Yani açıldığının farkındaydım.
Zekiceydi.
Ha, zemini kullanmadan oradan geçilebilir sanki ama.
Evet, adrenalinin zirve yapmış durumda.
Oh.
Evet.
İşte bu. Başardın. Sorun yok.
Bu oyunlarda ben iyi olabileceğimi düşünüyorum. Yani çok bilgisayar oyunu oynuyoruz ya. O algoritmayı değdi.
Oh.
Oo, çok iyiydi.
Değdin.
Oh, çok uzağa gittin.
Gerçi dokundum mu bilmiyorum. Kamera
Hey.
Dokundun.
görüntüsüne bakmamız gerek.
Tekrarını izleyelim. Hemen görelim.
Dokundun.
Carl, sonuç nedir?
Dokundu. Dokundun hocam, ben gördüm. Dokunmadı mı? Dokundu.
Sekiz numara elendi.
Bence değdi, eminim.
Gözlerim Şahin gibi aslan parçası.
Evet. Prime için on bin dolar alacaksın yine de. O kesin. Olamaz, üzgünüm.
on bin dolar mı?
Aa.
Çok üzücü, çok üzücü ama aslında...
Bunlar nasıl paralar ya?
Hey, on bin dolarını almayı unutma.
Prime'ın tadı biraz teselli oldu.
Bunlar nasıl paralar ya?
Durumu sindirmemi sağladı.
<laughs> on bin dolar aldı ya, hemen onu reklam ya.
Görüşürüz dostum.
Teşekkür ederim Jimmy.
<laughs> Bize de bir yüz dolar verin
Ne demek, katıldığın için sağ ol.
İyi günler diliyorum.
bari kardeşim, burada
Tabii üzgünüm. Üzgünüm.
hamburger çekti canımız.
Hayat çok çılgınca.
McDonald's söyleyek, bir menü ısmarlayın la.
Ve geriye üç kaldı.
Biliyorsun arkadaşlar bu videodan para kazanmıyorum. Telif atıyor. Ama eğlenceli bir izleme aktivitesi, o yüzden izliyoruz, sarıyor.
Dört numara hazır değil, sonrakinde geçer.
Birlikte izliyoruz.
Oh! <gasps> Sorun yok, sorun yok. Hey, kalbin ne durumda?
Daha iyi.
<laughs>
Bir dahakinde ben geçeceğim. Sakın geçmeye kalkma, tamam mı?
Tamam.
Dakikaları var mıydı burada?
Oh! Oh!
Değmedi.
Başardı.
Vay, yolundan çek.
Ortada bug var, bug var, bug var. Bug buldum.
Pekala, ilk kazanan belli oldu.
Ortadaki lazer açıklığı büyük.
Teşekkür ederim.
Adım adım geçmez oradan. Bug buldum.
Aa, ayaklarına bak.
Allah belanı versin, bug buldum. Bug buldum hoca.
İşte bu bebeğim.
Bazı lazerlerin ortadaki lazer. Oy, bug buldum. Ben orada olsam var dalga geçerek mister
Oh, neredeyse kırılacaktı.
Dostum neredeyse gidiyordum.
Beast'i yenerdim. Bug buldum abi.
<laughs>
Ah.
Paramı öpmesene. Neden paramı
<laughs>
Lazerlerin en
öpüyor?
Son bir kişi kaldı.
ortasında en az şu kadar açıklık var arkadaşlar.
Baskı altındayım.
O bug'ı kullanmak yasak mı?
Tamam.
Bug var orada. Bak yemin ediyorum var ya. Bak.
Oh. Tamam. Üç kişi bitirdi.
Evet.
Vay anasını.
Ve sıradaki üç seviyemiz kimin iki yüz elli bin doları kazanacağını belirleyecek.
Bize de bir iki yüz elli dolar ver la bari. Oha!
İki seçeneğiniz var. Yarışmadan çekilip bir Tesla kazanabilir ya da iki yüz elli bin dolar için yarışmaya devam edebilirsiniz.
Çekildim gitti. seksen bin dolar mı Tesla?
Kararınız nedir?
Tesla'mı ver.
Binlerce lazer var orada. Geçebileceğinizi sanıyorsunuz.
Tesla'mı ver.
Pes edecekseniz Tesla'yı alın gitsin.
kırk bin yüzde otuz üç iki yüz elli bin de kazanabilir.
Ekmeğimi ver. O videoyu biliyor musunuz? Çok komik.
Jimmy, bu lazerleri geçmenin yolu var ama değil mi?
kırk bin dolar mı?
Evet, Nolan sinir bozucusu.
Biz Kamiliz mi? Türkiye'de en dandiği seksen bin dolar.
Parayı almam gerek. Bana para ver.
Tamam.
Evet.
Kararını verdi.
Sıfırı Türkiye'de seksen doksan bin dolar.
Tamam.
Adam.
Gidin arabanızı alın hanımlar.
Verin lan Tesla'mı.
Hepiniz yarışmayı seçerseniz bu inanılmaz olur.
Ben riske gireceğim. onuncu odaya ulaşmak istiyorum.
Ya ver Tesla'mı ver.
Çünkü onlar kesin yarışacaklar. Geri dönüşleri yok.
Evet biliyorum.
Tesla'yı seçersen hemen alıp gidebilirsin.
kırk bin dolar mı ortada ya? Ulan bari Model Y mi o ne?
Hiçbir şey kazanamama ihtimalinde var.
İstiyorum.
Kabul etmiyorum.
Roadstar var Tesla.
Şuna baksana.
beş, dört, üç, iki,
Abi.
Bu arabayı alıp gidebilirsin.
bir.
Aa, almazsın be.
Kararını ver.
Biliyorum üzgünüm, benden nefret edeceksiniz.
Seç.
Aa!
Orada zaten McDonald's'da çalışınca ikinci haftada almıyor musun abi o Tesla'yı?
Seçiyorum.
Tesla'yı seçecek.
Parayı.
Hadi başlayalım.
Adam.
Böyle bir fırsat ele geçmez.
Hadi oraya geç, başlayalım.
Ya kardeşim zaten McDonald's'ta iki tane burger satsan Tesla alacaksın orada.
Hadi Rain, yeterince bekledin.
<laughs> Tanrım.
Sorun yok. Bak, kıçımın hiçbir yere değmediğinden emin olsam yeter.
Dostum burası çok
Evet, çok dar.
Kolay lan. Easy.
İki yolları var ama yollardan biri çıkmaz. Sanırım o çıkmaza girdi.
Aman Resmen bir milimetre ötedesin.
Ama süreleri yok ki.
iki yüz elli bin dolara ulaşmak üzere.
Daha doğrusu kazanma şansı.
Labirent çizer gibi gözlerini şey yapacaksın. Kolay bu ya, zor değil.
Aa, seni şu an görüyorum ve aramızda lazer yok. Dokun gitsin.
Kolay.
Aa, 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 aa.
Hey, ne varmış burada?
Pekala, ilk kazanan belli oldu.
Başardım, başardım. Her şey mümkün.
on numara. İkisi de lazere değerse sen kazanacaksın.
Değdi.
Vay be. Ama
Değmedi mi?
Yarış değil bu. NASCAR değil.
Biliyorum sadece...
Rekor kırmaya mı çalışıyorsun?
Eğer buradan geçemezsem titremeye başlamaktan korkuyorum. Oh!
Aa tanrım.
Ne oradan geçeyim sen? Lan mister Beast beni yarışa al lan.
İşte bu.
Bir on bin dolar falan.
Pekala, son bir.
Millet dört numaraya dikkat edin. En zor kısım burası.
Tesla'yı Türkiye'ye getiremezsin alsan.
Burası çok çok daralıyor.
O ayağına dikkat et.
Sence kıçı değdi mi?
Ah.
Kanka diğerleri zaten kazandı.
Hayır, değmedi. Değecek mi? Diyecek.
Aman tanrım, resmen terliyorum.
Burası çok dar.
Niye diğer yoldan gidiyorsun ki?
Burayı geçmem gerek. Eğer şu tarafa geçip zıplasam olur mu ki?
Niye öyle fanteziye giriyorsun kanka?
Bence olur. Lazer duvarın üstünden atlayabilirsin.
Evet, eğer burayı aşabilirse yarışmayı kazanabilir.
Öyle fanteziye giriyorsun.
Yani sence buradan zıplayıp kenardan yürüyüp geri atlamak daha mı kolay olacak yani?
Gerek yok. Yemin ediyorum kolay.
Yani daha kolay olmayabilir ama kesinlikle daha rahat hissedeceğim.
Bur buradan atlamanı görmek istiyorum. Açıkça söyleyeyim, bence muazzam olur.
Artık karar vermen gerekmiyor mu Blake?
Geçebilirim.
Geçilir lan oradan.
Yapacağım.
Bu takla atıyor. Bu jimnastikçi bak söyleyeyim ben sana.
Geçti.
Oh!
Oğlum sen tam bir magnet ha.
Çılgıncaydı. Siz lazere değeceğini sandınız. Yüzlerine baksana, sinirleri bozuldu.
Yok artık.
Şimdi kenardan yürüyor.
Lan kaşını tut yeter.
Tanrım.
Daha fazla kuru yemiş yemeyeceğim.
Oradan geri atlaması gerek.
Dostum bu taraf kesin daha yüksek.
Parkuru inşa ederken bunu hiç düşünmemiştim. Resmen oyunun kurallarını bozdu.
Oha!
Ve tabii parkuru da. Bu duvarlar çok sağlam değil çünkü bunu hesaba katmamıştık.
Dekoru kurmak yasak mı? Değil. Sünger.
Düşersen kaybedeceksin, haberin olsun.
Düşersen kaybedersin.
Evet. Oh, oh,
Oho!
Sen gerçek bir çakalsın.
Yok artık, başardı.
Gözlerime inanamıyorum.
Hadi sonraki parkura geçelim.
Güzeldi ama.
Hadi şimdi koridora geçelim. Bu gördüğüm en çılgınca şeydi.
Lan turşu yiyeyim
Yarışmaya on kişi olarak başladığımızda son üçe bizim kalacağımızı düşündünüz mü?
İkinizi de tehdit olarak görmüştüm. İkiniz aynı kişi gibiydiniz.
Sekizinci aşama mı?
Silüet olsaydınız aynı kişi gibi görünürdü.
Parkura ilk ben başladığım sürece kazanmam mümkün.
Irkçı.
Açıkçası kimsenin peşinden gidemem. Kendime güvenip ilerlemem gerek. Kaybedemem.
Açıkçası şimdi ne olacak bilmiyorum. O yüzden sonraki odaya gitmek istiyorum.
Hadi sonraki odaya.
Yani lazerden labirent tasarlamak epey zor. O yüzden sıradaki oda için arkadaşlarımdan yardım aldım.
Hoş geldiniz.
Merhaba millet.
Paranız burada.
Bu seviyede sadece üç lazer var. Bizimkiler birer tane lazer yerleştirdi ve bu seviyede o üç lazerden başka lazer yok.
Ee?
Nolan'ın lazerini aç.
Buna aşağı yukarı adını verdim.
Ha zor mu? Bug var.
O kadar da ilginç değil.
Bence çok acınası.
Tarek'in lazerini açın.
Lazerin başladığı yerden Ha.
Bunun adı da yan yana.
Oldukça yaratıcı. Sizce nasıl görünüyor?
bu.
Bence çok çılgınca.
Bence çok zor.
Şimdi de Carl'ın lazerini açın.
Carl'ınki en zor kesin.
Evet. Evet.
İşte bu kadar.
Ha, random hareket ediyor.
Sekizinci seviye bu üç lazerden ibaret.
Yeşil olanı sevmedim.
Hey millet, oturmayın, koşmanız gerek.
Bakın ne diyeceğim, siz kontrol odasına gitseniz ya.
Ulan bağımlılık yapıyor kuru yemiş. Daha yemeyeceğim.
Ben de buldum.
Turşu yiyeceğim. Sıcak bastı video çıkacak.
Aa, başladı bile.
Ha, yanacağım manyak.
Oh! Evet.
Yok
Lan değdi sanki o ya.
Baskı hissetmeyin millet.
Gidiyorum bile demedi. Öylece geçiverdi.
Ne oldu böyle? Gözümü kırptım ve bir baktım paraya ulaşmış.
Bir şey demedim biliyorum ama odaklandım.
Değmedi mi o?
Zihnimi kapadım ve çözümü bulunca
John Depp'e benziyor. Bunun ekmeğini yiyor mu lan sen aslan parçası?
Resmen ilk bitiren sen oldun. Eğer elenirlerse iki yüz elli bin dolar senin olacak.
Tamam, son turşu
Baskı hissetmeyin. Aa başladı.
Pekala, ikinci de o.
Öldü lan, öldü.
Yeşile değdi.
Geriye sen kaldın Yey.
Dört numarayla çeyrek milyon dolar arasında duran tek şey sensin.
Çok kötü çarptı be.
Eğer elenirsen resmen o kazanacak.
Yen onu lan. Yen onu.
Bilemiyorum dostum.
Parayı ne kadar istediğini görmem gerek.
Çok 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 korkuyorum.
Pişkin herif.
Nasıl geçeceksin?
Halime baksana.
Carl'ın lazeri, Nolan'ın lazeri, Tarek'in lazeri. Aa gidiyor.
Ben bu kadar hızlı geçmezdim buradan ya.
Oh.
Ay oy yes.
Tamam. Aa, kırmızıya geçiyor.
Oo.
Oh! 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 Başardı.
Helal lan. Tamam vallahi yemeyeceğim artık.
Başardı.
İnanamıyorum,
Hasta olacağım ya.
Sanki Blade'den bin kat daha çok zorlandı geçerken.
Lazere değdin mi?
Hayır, başardın.
Emin misin?
Lazere değmedin, geçtin.
Ne?
Ciddi olamazsın.
Aman tanrım. Şimdi sırada dokuzuncu seviye var.
Yandım mister Beast, kalını kapat.
Son seviyenin yalnızca tek bir kazananı olacak.
Yani o seviyede biriniz kaybedene kadar yarış sürecek.
Tamam.
Orada görüşürüz.
Savaşacak mıyız? Laser tek mi?
Ay'a nükleer füze ateşleyeceğim.
Birden kazanırsa ne olacak?
Herhangi bir sebebi yok. Sadece canım istedi. Bakalım iki yüz elli bini kim kazanacak?
Çok gerginim.
Sadece efekt en az iki yüz dolar.
Bu zihinsel bir savaş.
En az.
Odaklanmak gerekiyor. Saat sabahın beşi oldu.
Adamın efekti bizim haftalık aylık kazancımız.
Ama buraya kadar geldim ve yarışma boyu kendime güvendim.
<laughs>
Gerçekten hazırım.
Saat kaç? Sabah beş mi?
Evet.
Bilmiyorum bile. Bilmiyorum.
Hiç uyumadılar değil mi?
Yoruldum. Bu seviyeyi gerçekten geçmem gerek. Yapabileceğimi kanıtlamam gerek.
Bu seslendirme Samanyolu belgesellerinde yok muydu ya?
Umarım ikisi de kazanır.
Yarışma öyle işlemiyor.
Ama ikisi de hak etti.
Ya ikisi de kaybederse?
Gerilimi arttırmak için onları birkaç saat beklettik.
Ya da ikisi de kazanırsa?
Sinir bozucu.
Bence de.
Acayip sinir oldum.
Bekledikçe daha çok geriliyorum.
Ah,
Yok, daha fazla yememem lazım. Vallahi ensem terledi ya.
İkinizin de Tesla'yı reddettiğinize inanamıyorum.
Hava soğuk oldu halde.
Son üçe kalmıştık. Yani geriye bir oda kaldı.
Ya hep ya hiç.
Sana göre sonraki seviyeye geçme ihtimalin nedir?
Yüzde yüz.
Gerçekten mi?
Güvenim tam.
Şey, kendine güveni tam ama yani ben umarım kazanırım. Gerçekten umarım kazanırım.
Söyleyecek son bir sözünüz var mı?
Aa, var diyemem. Odaklanmış durumdayım ama el sıkışalım. Oh. Artık düşmanız.
Oo, yapma bunu. O ne? onuncu seviye. Oy. Her şey double.
Sonraki seviyeye hoş geldiniz. Bu seviye için önceki labirentlerin hepsini birleştirdik millet.
Bütün lazerler burada. Şimdi zor kısım neresi? Jetlerin kısmı abi.
Altı numaralı yarışmacı içeri gel.
Burada biraz düşünmek lazım ya.
Tanrım.
Bekle bir saniye. Dört numaralı yarışmacı içeri gel.
İlk ortaya gelen mi kazanıyor?
Aman tanrım.
E, finale iki kişi kalacağını biliyor muydunuz yoksa kurgu mu her şey
Tamam.
Geriye sadece ikiniz kaldığınız için bu seviye farklı olacak.
kardeş?
Ya paraya önce dokunup yarışmayı kazanacaksınız ya da rakibiniz lazere değerek elenecek ve siz de otomatik olarak kazanmış olacaksınız. Dört numara, kuralları anladın mı?
Asyalı kız kazanabilir mi acaba?
Gayet iyi anladım.
Altı numara, kuralları anladın mı?
Bu adam çok hırslı.
Anladım.
Ama bu da terbiyesizlik yaptı.
İkinize de strateji geliştirmeniz için otuz saniye süre veriyorum.
Elini sıkmadı. Kickboksta da boksta da bu terbiyesiz hareketler.
İşin ucunda büyük ödül var. Kazanmak istiyorum.
Dostum kalbim var ya. Uf.
Ben kimi tutuyorum acaba?
Şu an acayip gergin görünüyor.
Vay be.
Bu adamı sevdim ya biraz.
Eğer parkura girersen lazere değeceğin kesin. Ben olsam beklerdim.
Ama kız da var şimdi bilmiyorum.
En iyi strateji bu.
Ben mister Beast tutuyorum.
Hücuma geçmem gerek. Olabildiğince hızlı gideceğim.
Belki bize para verir.
on saniye kaldı.
Evet, olabildiğince hızlı.
<laughs> Belki bize bir on bin dolar ateşler.
Hücuma geçmeliyim.
Başlayalım gitsin. Onun hata yapmasını bekleyemem. Başlayalım gitsin.
Hadi başlat Jimmy.
Lan tut şunu.
Başlat artık.
Onu beklemeyeceğim.
Başlat.
Üç, iki, bir.
iki, bir, start!
Başla. Pekala, düşündüğüm gibi Black direkt başladı.
Evet şimdi buradaki olayımız ne? Labirent mi var?
Şu an çok ileride. Tamam. Pekala.
Çocuk alacak gibi çok ileride ya.
Kafa kafayalar. Pekala, henüz kimse elenmedi.
Oo, çok yakındı.
Aa, Black öne geçiyor.
Çocuk aldı.
Tamam.
Bitti oyun.
Yayın tek umudu Black'in lazere değmesi.
Burada değmezsin. Bu diğer bölümler daha mı kolay? Yoksa bu ölü... Hayır hayır. Ew!
Oh!
Çok kötü kaybetti. Çok kötü.
Ne?
Aa değdi.
Ne?
Lazere değdi.
Yalan söyleme.
Hayır, hey lazerleri kapatın. Artık önemi yok.
Ne?
Hepsini kapatın. Aa, kafanı vurma.
Oo.
İyi misin?
Çok kötü kaybetti be.
Kendine zarar verme lütfen.
Üzüldüm.
Ne? İnanmıyorum.
Ezvin aldın ama kanka.
Elbette Blake, ikincilik ödülü olarak sana on bin dolar daha vereceğiz. Prime parkurunda da on bin dolar kazanmıştın. Çeyrek milyon doların yerini tutmaz ama.
yirmi bin dolar.
Evet.
İşte on bin dolar daha.
Testeyi kabul etti, yirmi bin.
Teşekkür ederim Bay Jimmy.
Olsun, güzel.
Parayı devasa küpün içinde mi vermemi istersin yoksa havale etmemi mi tercih edersin?
Havale et.
Küpün içinde vermeni tercih ederim.
İçinde mi gireceksin?
Ya soyguna uğrarsa?
Aa, bilemedim.
Parayı havale edeyim. Umarım eğlenmişsinizdir.
<laughs>
Abi çok iyi ya.
Görüşmek üzere. İçine atlayabilirsin ama batarsın yani
Ah!
Ve ilk kez Feastables
dikkatli ol.
Vay canına!
reklamı yapılmadı. Ne oldu? Prime ortak mı oldun lan?
Evet.
İçine batıverdim.
Ya anladın mı şimdi?
Güzel bölümdü. Beni teşekkür arkadaşlar. Umarım eğlenmişsinizdir. Her zaman gibi para kazanamadığımız bir mister Beast tepki videosuydu bu. Ama eğlenceliydi. Ağzım biraz kuru yemiş kalmış olabilir, kusura bakmayın. Güzel, bu videolar eğlenceli oluyor. Birlikte bir aktivite yapmış oluyoruz. Her zaman dediğim gibi gülmeyi asla unutmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.